Megamag'den herkese merhabalar. Bugün yine dop dolu bir magazin gündemiyle daha karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Usta oyuncu Melek Baykal geçtiğimiz günlerde katıldığı bir programda yıllar önce yer aldığı Cennet Mahallesi'ndeki rol arkadaşları Çağla Şıkel ve Alişan hakkında itiraflarda bulundu. İlk teklif geldiğinde Çağla ve Alişan'ı istemediğini söyleyen Baykal, yapımcımız rahmetli Türker İnanoğlu'na "Beni affedin, bir manken ve bir türkücüyle oynamam dedim" şeklinde konuşmuş. Çağla Şıkel'le ilk tanışmasından bahseden Melek Baykal, Şıkel'in full makyaj yüzü, takma kirpikleri ve bukleli saçlarından söz ederek ilk çekimlere başladıklarında da kameradan gözlerini alamamasını anlattı. Daha sonralarda bu duruma dayanamadığını söyleyen Baykal, Çağla Şıkel'e top model Çağla'yı unut, burada pembenin kızı sultansın, takma kirpiklerini de çıkar şeklinde konuşmuş. Şıkel'in de dediklerini ikiletmediğini söyleyen oyuncu ayrıca ünlü mankenin dediklerini de harfiyen uyguladığını anlattı. Alişan'a da kendi sesini kullanmak istememesi ve başkasının kendisini seslendirmesini istemesine sinirlendiğini açıklayan Melek Baykal, sana başkası ruh veremez diyerek onu da dublaj stüdyosuna itekledim. Giriş o giriş şeklinde konuştu. Melek Hanım başlarda biraz ter dökmüş ama bunları iyi ki de yapmış diyebiliriz. Mecbursun klibiyle uzun bir aradan sonra yüzünü gösteren Sertab Erener'in estetikleri dillere fena düşmüştü. Sebebi ise doğallığına alıştığımız Erener'in estetikle bambaşka birine dönüşmesiydi. Kendisine yağan bu kim eleştirilerini gören Sertab Erener makyajsız halleriyle de yeni karelerini yayınlasa da yine kimseleri tatmin edemedi. Şarkıcıya Sertab Erener dışında her şeye benzemiş, bu kim Sertab Erener'in hesabını mı çaldılar ve eski halinden eser kalmamış şeklinde yorumlar yapıldı. Yayınladığı komik videolarla adını duyurduktan sonra şöhreti yakalayan Yasemin Sakallıoğlu gösterilerine hız kesmeden devam ederken bir de Bahar dizisine konuk olarak hayranlarına sürpriz yaptı. Şivesi ve esprileriyle herkesi güldüren Sakallıoğlu dizide Muhtar Hasibe rolünü oynayacak. Komedyenin yer aldığı fragman da yayınlandı. Güldüren sahnelerin yaşandığı dizi yarın akşam izleyiciyle buluşacak. Son olarak Aile dizisinde Devin karakterini canlandıran oyuncu Serenay Sarıkaya iki bin yirmi yılında Cem Yılmaz'la aşk yaşamış, çift bir yıllık ilişkinin ardından ani bir kararla da yollarını ayırmıştı. Geçtiğimiz günlerde Ateşe Düştüm parçasıyla adından sıkça söz ettiren Mert Demir'le aşk yaşadığı doğrulan Sarıkaya'nın eski aşkı Cem Yılmaz'ın daha öncelerde yeni sevgilisi Mert Demir'le aynı karede yer alması sosyal medyada gündem oldu. Antidepresan şarkısıyla dikkatleri üzerine çeken Demir, Mabel Matiz'le birlikte en güçlü şarkı ödülüne layık görülmüştü. İkili katıldıkları davette ödülü kimin ellerinden aldı dersiniz? Cem Yılmaz. Yılmaz ve Demir'in aynı karede görüntülenmesi sosyal medyada çok konuşuldu. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.